Deva Partisi'nin çok değerli kurul üyeleri, Kırşehir'in çok değerli belediye başkanı, aramızda bulunan çok değerli konuk il başkanları, değerli milletvekilleri, Kırşehir İl Başkanımız, değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen tüm vatandaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Gerçekten yoksulluk ülkede son dönemlerde görmediğimiz kadar hızlı artıyor. Geçtiğimiz hafta hükümetin bir ortağı askıda ekmek kampanyası başlattı. Ülkeyi yönetenler bu halkı ekmek parasına muhtaç bıraktıklarını kendileri ilan etmiş oldu. Utanç verici bir şey. Bugün bu kampanyayı başlatan hükümet ortağı, ekonomi ne zaman kötü olsa zaten bakıyoruz oradan çıkıyor, hükümet ortağı olarak çıkıyor karşımıza. Hatırlayın üçlü koalisyon dönemini, o doksanlı yılların sonu iki bin iki bin bir. O dönemde yaşanan ve yakın tarihimizin en büyük ekonomik krizi olan iki bin bir krizinde neler yaşanmıştı şöyle bir hatırlayın. yirmiye yakın banka batmıştı memleket. Milli gelirin üçte biri kaybedilmişti. Gecelik faizler yüzde yedi bin beş yüzü görmüştü. Yıllık enflasyon yüzde yetmişleri geçmişti. Başbakanlığın önünde yazar kasalar fırlatılmıştı, hatırlayın. O zatın çalışma odası o binadaydı. Dünya Bankası'ndan bir başkan yardımcısını ekonominin başına getirmek zorunda kalmışlardı. Borcun faizini ödeyebilmek için dahi borçlanmaya, yeni bir borca, dış borca ihtiyaç duymuşlardı. Şu anda değerli arkadaşlar bunlar yine hükümete ortak ve ülkemiz yine derin bir ekonomik krizin içinde. Ve ortak oldukları hükümet yönetemeyi beceremeyip vatandaşı ekmek parasına muhtaç bırakıyor. Sonra da bunlar ekmek asıyorlar meydanlara. Üstelik kadim bir geleneğimizi istismar edip parti logolarıyla, fotoğraflarıyla yapıyorlar bunu. Ya biz bu ülkenin yerli ve milli geleneklerine bu kadar yabancı bir duruş görmedik açıkçası. Bizim topraklarımızda insanlara göstere göstere, şov yapa yapa, parti logosuyla, forslarla, amblemlerle yardım yapılmaz. Bizim geleneğimizde sağ elin verdiğini sol el bilmez arkadaşlar. Kalkmışlar bir de bize dil uzatıyorlar. Bu nasıl pişkinlik anlamadık doğrusu. Bu arada geçen grup toplantısında biliyorsunuz hükümetin ortağı öfkeyle bize sataşmış, partimizi, arkadaşlarımızı ve beni de kastederek siyasi fosil gibi bir laf etmiş. Şimdi Türkiye'nin değerli arkadaşlar en yeni siyasi hareketine, sahiplerinin gençler olduğu bir partiye siyasi fosil denmez.
Ülkemizdeki gençler dünyadaki akranları gibi eğitim alamıyor. Onların yaşadığı hayatı yaşayamıyor. Benzer hayaller kuramıyor. Devlet onlara hizmet, eğitim, iş götüremediği için gençlerimiz oldukları şehirlerden göç etmek zorunda kalıyorlar. Köylerdeki, ilçelerdeki ve küçük şehirlerdeki gençlerimiz büyük şehirlere, büyük şehirlerdeki gençlerimiz ise fırsat yakaladığında yurt dışına göç ediyor. Bir de üstüne bugünkü iktidar onları birbirlerine benzetmeye, tek tipleştirmeye çalışıyor. Yani böyle tornadan çıkmış aynı insanlar olmaları için. Eğitim zihniyeti de o, her kademede o ve okul bittikten sonra gençlere yaklaşımda bu. Onların fikirlerine, karakterlerine, özgürlüklerine saygı duymuyorlar arkadaşlar. Sosyal medyada dönen bir kısa bir video vardı. Belki izleyenleriniz vardır. Gerçekten akıllara durgunluk verdirecek bir çalışma. Tek tip gençlik. Oysa biz böyle tek bir yerden emir almaya hazır gençlik istemiyoruz. Gençler özgür bireylerdir. Biz onları birbirlerine benzetmeye çalışmıyoruz. Biz onlara hak ettikleri imkanların sunulmasını ve onların sadece ve sadece kendileri olmasını istiyoruz. Her bir gencimiz kıymetli. Her bir gencimizin çok farklı kabiliyetleri var. Her birisi ayrı bir değer. Devletin görevi gençleri bir şeye veya birine benzetmek değil, onlara istediklerini, hayallerini gerçekleştirecek imkanları sunmaktır. Bizim hedefimiz çocuklarımızın, gençlerimizin her birinin dünyadaki yaşıtlarıyla eşit seviyede eğitim alabileceği, eşit hayat yaşayacağı, eşit ekonomik koşullara kavuşacağı ama en önemlisi de benzer hayaller kuracağı bir ülke olması Türkiye'nin. Değerli arkadaşlarım, biz ve o iki binli yılların başındaki çalışma arkadaşlarımız ilk iki bin ikide yönetimi devraldığımızda boş aldığımız hazineyi dolu teslim ettik. Bizim hesabımız ortada. Devletin bütün rakamları açık. Başımız dik. Peki şu andaki hükümet ne yaptı? Hazineyi tüketti. Kasa boş. Ülke borç batağına batıyor. Doğmamış çocuklarımıza kadar memleketi borçlandırdılar. Soruyorum onlara. Vicdanınız sızlamadan nasıl çarçur ediyorsunuz bu milletin kaynaklarını? Nasıl har vurup harman savuruyorsunuz? Hiç mi durup düşünmüyorsunuz? Hiç mi vicdanınız sızlamıyor? Arkadaşlar, bunlar yönetemiyorlar. Ve arkasından da halkımızın onuruyla oynuyorlar. Üzülerek söylüyorum ki bu yönetim anlayışıyla Türkiye'nin sorunlarını çözmek mümkün değil. Tekrar ediyorum. Ülkede özgürlükleri askıya alırsanız, insan haklarını askıya alırsanız, demokrasiyi askıya alırsanız, ekmeği de askıya koymak zorunda kalırsınız.
Artık bu millet için, bu ülkenin vatandaşları için yapacak hiçbir şeyiniz kalmamış demektir. Artık çözüm önerileriniz bitmiş demektir. Artık gitme vaktiniz de yaklaşıyor demektir. Artık Türkiye'nin devası var, Kırşehir'in devası var ve biz hazırız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.